Merhaba Fuar TV izleyicileri. Bugün sizlere Pulman Otel'den sesleniyoruz. Muhteşem bir fuarda Cerenad firmasına konuk olduk. Firmamızın kurucusu Sayın Cansu Uğurcan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak siz de fuarımıza hoş geldiniz demek isterim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Fuardayız malum. Öncelikli sorum nasıl geçiyor fuar olacak?
Daha çok erken saatlerdeyiz ama fuar çok hareketli. Beklediğimizden de çok yüksek bir katılım var. O yüzden keyifliyiz, mutluyuz.
Süpersiniz. O zaman değerli izleyicilerimize Cerenad'ı anlatalım biraz.
Tabii ki. Biz şu an 5. yılına girmiş bulunmakta olan bir firmayız. 4 farklı ürünümüz var ve yeni ürünlerimizin de çalışmaları devam ediyor. Türkiye'de olmayan yenilikçi gıda takviyeleri, inovatif ürünler yapmaya ve tedavilere alternatif çözümler üretmeye çalışıyoruz. Onun için buradayız.
Ve bu tanıtımı da bu fuara uygun gördük galiba. Peki burada 4 ürün var dediniz. Bu ürünleri şu anda tabii izleyiciler onu diyor. Biz nihai müşteriler nerelerden temin edebiliyoruz?
Bizim ürünlerimiz hem kendi web sitelerimizden hem e-ticaret sitelerinden hem de bütün eczanelerden alınabilir ürünler. Bu bizim için tabii ki çok önemli çünkü eczane bizim için hem güvenilir bir kanal hem de herkes için yurdun her köşesinden ulaşılabilir bir kanal. O yüzden eczanelerden güvenle ulaşabilirler.
Hemen bir soru daha geliyor. Çünkü ürünler bazen yaş grubu içerebiliyor. Sizde öyle bir şey var mı?
Tabii ki hemen hemen bütün gıda takviyeleri çocuklar için özel üretilenler hariç 11 yaş üzeri kullanılır. Zaten biz bu tür uyarıları kutuların üzerinde belirtiyoruz. Kutuların üzerinde birçok uyaran var aslında. Kullanıcılara da bunları okumalarını tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Bu önemli konunun altını çizdiğiniz için de Türkiye adına teşekkür ediyoruz sizlere. O zaman son soruyu soralım. Diyelim ki hedefler neler?
Hedeflerimiz aslında dünyaya açılmak, ihracat bundan sonrası için. Biz küçük küçük adımlarımızı da atmaya başladık. Bugün burada fuarda da belli panellerimiz olacak. İhracat üzerine konuşacağız. Ne yapabiliriz? Bu konuda bir birlik oluşturmak için ne yapabiliriz? Bunları konuşacağız. Umarım bu konuda dünya çapında bir marka olmak bizim hayalimiz.
Süpersiniz. İmkanlar olursa her şeyi yapabilecek bir güçteyiz. Bayanın, kadının gücü diyoruz aslında Cerenad olarak. Ben de bir bayanla röportaj yapmanın farklı gururunu yaşıyorum. O zaman ne dileyelim son olarak? Nice fuarlarda görüşmeyi dileyelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Evet Fuar TV izleyicileri, Cerenad markasından aktaracaklarımız bu kadar.